E yaratık var, yaratık var.
Gitmeyelim, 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 gitmeyelim.
<laughs>
Götümü zor kurtardım.
Abi, arkada başka bir mob var.
Neymiş o? Aa! Ya kalkamıyorum. Çıkın. Çıkın çıkın gelin. <laughs>
Geldi.
otuz canım kaldı.
Gel lan gel gel buradayım. Mimini.
Hmm. Ekin ölmedi değil mi? Dur bir bakalım.
Ölmüş abla, kellesini var.
Allah kahretsin. Getirebiliyor musun? Çekemedim geriye.
Aa, ya ben birininkini ya ben birininkini buldum attıydım ama.
Çekemedim geriye ya. Dikkat et. Abim o.
Alper kaldı, Alper.
Alper mi? O nerede öldü? Ya geriye şey yapamadım. Çekemedim item'ı. Çok ağırdı. Söyle.
Geri geldi, geri geldi.
Alper abi içeride ölmüş abla, diğer tarafta ölmüş.
Ha evet gördüm. Ekin getiriyor sanırım.
Peki. Boş ver. Biz ileriye gidelim. Burada canavar var.
Allah kahretsin. Bunlar neden ileriye gidiyor? Tek teslim yerimiz var.
Beni almadınız.
Ama tek teslim yerimiz var. Bir de şey item'ı geri çekemedim Alper.
Ay sıkıştım.
<laughs> Çok ağırdı. Baktım kırıyorum, geri ittim.
Aa evet, tek yer var. Kübra'nın dediği doğru.
Allah'ım şükürler olsun.
Ya içimden bir ses Kübra'nın dediğini duydum. Hı.
Abi zaten tek yer gitsenize.
Abi şu ikinci kapıyı bulabiliriz mi?
Abi seni Ahmet almış.
Ha, beni almış.
Masadaki kafayı alayım gelin.
Beni Ahmet almış.
<laughs> Ekin'e bak.
Aa, <laughs> hoş geldin.
Lan sesimi duyuyor mu?
Hayır, ayağıyla ezdi seni.
Evet.
İnanılmaz.
Benim kafa lanetli bu arada.
Bir...
Alan ölüyor.
Abi seni kapıyı... Lan beni sürükleyerek götürdü.
Alper'i bir top gibi götürüyor adeta.
Ahmet kendini susturup durma artık.
Alper'i kaleye götürecek. Alper, Alper gidiyor. Alper.
Ben olduğumu öğrenince şoka girecek.
La oğlum. Alper kusura bakma ya.
Abi o benim ya. O benim abi. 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 Niye gidemiyorum? Beni rahat bırakır mısın? Abi. Yaratın ayağıyla götürdüğü bendim. Top gibi.
Ha, Alper zannettim.
<laughs> Evet.
Renginiz benziyor ya. <laughs>
Hayır. Arkadaşlar hayır. Ya yaptığın... Ahmet'e biri vurabilir mi lütfen?
Ben bana bana vurmaya çalışınca tutturamıyor.
Sahi mi? Tamam. Nerede benim minik sepetim?
Silah nişangahı bozuk.
G üç eğitimini iyi almamışsın abi. Yukarıya bakıldı mı? Açılmış da.
<laughs> Ekin.
<laughs> Git buradan.
Ekin. O sesi duymam lazım.
Git buradan. <laughs> Hayır, git buradan.
Git buradan. Git buradan. Git.
<laughs>
Git.
Kötü insan.
Abi bineceğim sırtına, götür beni.
Yok, ben sepeti kullanıyorum kardeşim.
<laughs>
Siz burada korku oyunu oynarken ben burada alışveriş sepetimle dolaşıyorum.
Fedakar.
Bakalım şimdiki mobumuz ne?
Burada büyük bir şey var.
Hadi kaldıralım.
Dur dur dur.
Direkt tamamlayacak mıyız ilk yeri?
Ya tamamlayalım, ne olacak ki?
Aa o ne? Sihirli değnek.
Sihirli değnek.
Ne yapıyor acaba? Kime değsem? <laughs> Kaçtı.
<laughs>
Özür dilerim. Sihirli hiçbir şey yapmıyormuş.
Sorun.
Sihirli değnek getirdim abi bak.
Allah'ım ya Rabbim ya. Oyun mu bu?
Seni büyülüyorum.
Kaç para?
<laughs>
Al Kübra.
Elbet bir gün abi. <laughs>
Güçlü değilim ya. Güçlü değilim ya.
Abi Mehmet'in içinden niye geçmeye çalışıyorsun?
Abi.
Abi dur abi <laughs> ne olur dur. Abi herkes içinden geçti.
Hello.
Sen de içine girip otursana Ekin.
Bunun mu?
Hı hı. Canın gitmiyor, merak etme.
Ah oluyordu.
Aa, kafam.
Ekin orası boş ya. Ekin nerede boş yer var oraya bakıyor.
<laughs>
Canavarın olmadığı yer.
<laughs> Bir saniye, bir saniye, bir saniye.
Arkayı sağlama alıyorum.
Heh.
Ayağım.
Bana kim vurdu?
Abi deminden beri herkese yapıştırıyorsun.
Sen oraya gitme abi.
<laughs> Bence bu sorun olmaması lazım.
Dört canım gitti. Dört canım gitti.
Bir canım var. Bir. Bana niye can almadık?
Dört katı canım.
Canım.
Canavar geliyor, canavar geliyor.
Ya teşekkür ederim.
Canavar geliyor mu?
Tam otuz bir yeter.
Rica ederim.
Yeterli. <laughs> Ekin saklan.
Sırf onun için attım biliyor musun? İki saattir o, o canla dolaşıyordum.
Yatağın altına saklan. C T R L ile. Alper.
Geliyor.
Mevlana.
Canının boşa gitmemesini sağlayacağım Alper.
Bu sesi geliyor mu?
Bu sese gelmiyor. Bu seni görmemesi gerekiyor sadece.
Şey, kapının orada.
Canım otuz birdir sana göstermek için sana attım.
Kapının orada.
Bana bakıyor yani.
Kapının orada.
Alper.
Benim yüzümden abi.
Sen konuşunca geri gitmeye çalıştım.
<laughs> Benim yüzümden.
Sonra dedim ki seni
Oğlum burada büyük bir şey var lan herhalde değil mi?
Özür dilerim.
yaratığa itersem ne olur acaba dedim.
Ben git sandım.
<laughs> İyi bir fikir değilmiş. <laughs> Senlik bir şey yok, benim hatamdı.
Hmm.
Geri hızlı çıkamadım.
Olsun yine de benim adım.
Yine geliyor.
Allah. Ben bir iki topladım.
<laughs> Ekin bizi sırayla dışarı atıyor. Teşekkürler Ekin.
Rica ederim.
Geliyor,
Keşke
Bizi sen taşıyorsun.
geliyor, geliyor. Kapanın geliyor.
dinleseydiniz beni.
<laughs> Kaçamadım.
Geliyor abi sen.
Geliyor, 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 geliyor.
Sepeti almış götürüyor.
Ay.
Evet.
Aha.
Tüm, tüm
Abi arabaya vuruyor ya.
Fena sıçtık.
para gitti. <gasps> Bir daha vurdu.
Oha e bir daha.
Mahvolduk.
Sıçtığımızın resmi de.
Mahvolduk arkadaşlar. <laughs> Tüm para gitti.
Öldü mü?
Ya buraya gel ameno. Aa.
Ananı aram.
Yanlışlıkla öldürdüm mü ben onu?
<laughs> Öldü.
Ben ben evet kafamla ona şey
Sen mi başardın onu?
Bir şey değil.
yaptım. Power boost attım. Space'e basılı tutup öldü.
Aramızdan bazıları.
Aa, bunun işe yaradığını hiç düşünmüyordum.
<laughs> Hmm.
Random denedim öldü.
Kübra iki. Sepete koyarken diğer taraftan düşürüyor.
<laughs> Ben ne güzel kimse görmedi sanmıştım.
Kübra da öyle item'ı götürüyor.
<laughs> Dur şu yukarıda bir şey var mı? Yukarı çıktınız mı?
Tamam.
Tamam.
Harika gidiyorsunuz. Evet, işte bu, işte bu.
Bizi burada bıraktılar.
Hadi, hadi bizi götürün. Merhaba.
Merhabalar.
Gözlerim biraz kırmızı.
Hareket etmeyin de üstünüzdeki item düşmesin.
Ben hareket etmiyorum. Aa, sağ sol yapınca ediyormuşum, pardon. Kamerayı oynatınca.
Otomatik ediyor galiba. Aynen, normal bırakınca da ediyor.
Durun abi.
Can çekişiyormuş gibi yapıyor.
Önümde göz var. Hı hı. Son nefes.
Hadi siz arabaya gidin.
Ya.
Tamam ben gidiyorum. Ben bulutlarımı koydum zaten.
Kimin canı az? Kimin canı az? Kimin canı bir? Kimin canı bir?
Benim bir abi.
Mehmet senin mi?
Benim canım yüz.
Onun yüzmüş abi, benim bir.
Benim canım yüz abi.
Tamam o zaman sen e, koyarsan sevinirim.
Tamam hadi
Hadi biz gidelim.
Yalnız iyi para kasmışlar.
görüşürüz bakalım. Git. Mehmet git.
Benim kırk yedi canım var.
Abim git dedi Ahmet'e.
Mehmet hadi gel. Aha.
<laughs>
Geliyorum abi.
<laughs>
Ee, bir dakika bekleyeceğiz seni.
Ya biz geleceğiz, kapıyı üstümüze kapatıyorlar, görüyor musun?
Tamam tamam da biz geldik.
Hı hı. <laughs>
Kafa atacağız herhalde biz oraya.
E şimdi moblar bizle uğraşacak, biz de öleceğiz bu arada.
E niye?
Hayır, ben geri döneceğim.
Ha, Ahmet.
Geliyor abi, geliyorlar abi.
Ameno gelecek şimdi. Bu mobların şeyi var.
E biz doğmadık.
Ee, kirlisi olayı.
Heh, doğduk.
Hızlı hızlı.
Ne taraftan? Şuradan.
Soldan.
Bir şey olsaydı Ahmet'in önüne çıkardı.
Aa, staminam çok çabuk bitiyor.
Benim de on bir kaldı.
Ama şimdi normal ya sipariş şimdi olmuştur.
Dikkatli gelin, dikkatli gelin. Gelin buraya kadar, bana kadar gelin. Benden sonra şu odanın girişinde.
Tamam, şuraya geçtim. Ne durumda, geleyim mi?
Temiz.
Görünür direkt gel.
Burada burada burada.
Aa, Alper'e de öldüm.
Ya.
Alper özür dilerim.
Ölen yok daha şu an.
Enti.
Enerjim bitti. Diğer masaya koşamadım.
Yok yok, hepsi canlı
Tam çöktüm, sana
<laughs>
hepsi.
da vurdu.
Sağıma, sağıma geldin ya, üstüme geleceğini anladım, sola doğru gideyim dedim de yemedi.
Geldi abi, geldi geldi.
Ya of ya.
Onlar mı canavar oldu?
Koş koş.
Seni getirmiş.
Abi koşamıyorum, istemem.
<laughs> Aa, arkasından geliyor.
Yanlış kişiyi kurtardım doktor. Gelme gelme.
İlk bulduğum kelleyi aldım.
<laughs> Çok güzel geliyor ya.